YouTube kanalımın Fransızca bölümüne hoş geldiniz. Bundan önceki videolarımda sahip olmak fiilini yani avoir fiilini nasıl kullanacağımızı öğrenmiştik. Çekimlerini öğrenmiştik. Ve yine e, önceki, bundan bir önceki videomda da sayıları yüze kadar saymayı öğrenmiştik. Şimdi bu çerçevede Fransızca'da önce telefon numaralarının nasıl sorulduğunu ve nasıl söylendiğini anlamaya çalışalım. Bakınız. Quel est ton numéro de téléphone? Quel est ton numéro de téléphone? Quel, hangi demek bir sayı sıfatıdır ve sıfat olması sebebiyle isme göre yani feminen, maskülen, maskülen çoğul, feminen çoğul şekilleri vardır. Fakat burada le numéro, le numéro maskülen bir isim olması sebebiyle maskülen haldedir. Quel est ton numéro? Ton da biliyorsunuz yine sahiplik sıfatı. Bunları da görmüştük. Quel est ton numéro de téléphone? Senin telefon numaran nedir? Quel est ton numéro de téléphone? Şimdi telefon numarasını söylerken S ile başlarsın. S le. Zaten numéro olması sebebiyle numaranın le'sünü koyuyoruz bir kere. S le. Şimdi Türkçe'de olduğu gibi telefon numaralarını söylüyoruz. Yani nasıl söylüyoruz Türkçe'de? dört yüz yirmi iki, sekiz yüz yetmiş beş, seksen sekiz, yetmiş yedi. O halde Fransa'da da dört yüz yirmi iki diyeceğiz. Şimdi biz yüze kadar öğrenmiştik. yüz neydi? Cent. Şimdi dört yüz derken de dört yüz, dört koyacağız, arkasına yüz koyacağız. dört, quatre, quatre cent. Quatre cent. dört yüz oldu. Şimdi yirmi ikiyi ekleyelim. Quatre cent vingt-deux. Quatre cent vingt-deux. Aynı şekilde sekiz yüz yetmiş beş diyeceğiz. sekiz yüz neydi? Üç cent. O zaman sekiz yüz dedik. Üç cent yetmiş beş diyeceğiz. yetmiş beş biliyorsunuz kendine özgü değildi de altmış on beş diyecektik. altmış on beş. O halde on beş altmış soixante, on beşte quinze, o halde soixante-quinze. üç cent soixante-quinze. üç cent soixante-quinze. seksen sekiz dediğimiz zaman yine seksen ne söyleyeceğiz önce? seksen neydi? Quatre-vingts, yani dört yirmi şeklinde söylüyorduk. Quatre-vingts, quatre-vingts. O halde sekizi de ekleyelim. Quatre-vingt-huit, quatre-vingt-huit. yetmiş yedi, yani yetmiş neydi? altmış on diyorduk. Soixante-dix. Ama arkasından yetmiş bir derken altmış, on bir, altmış, on iki diyecektik. O halde altmış, on yedi diyeceğiz. Soixante-dix-sept. Soixante-dix-sept. Şimdi tekrar baştan alalım. Quel est ton numéro de téléphone? C'est le quatre cent vingt-deux, huit cent soixante-quinze, quatre-vingt-huit, soixante-dix-sept.
Aynı Türkçe'de olduğu gibi söylüyoruz. Dolayısıyla yüze kadar olan bu rakamları iyi bilmemiz lazım ki telefon numaralarını doğru söyleyebilelim. Bir diğer e, cümlemiz var bu konuyla ilgili. Quel est le numéro de téléphone de ton père? Quel est le numéro de téléphone de ton père? Le père, le père, baba demek bu. Baba, aile üyeleri. Videomun sonunda da aile üyeleriyle ilgili kelimelerden e, söz ettim. Onlara da inceleyeceğiz ayrıca. Quel est le numéro de téléphone de ton père? Babanın, yani senin babanın telefon numarası ne? Şimdi aynı şekilde yine c'est le diye başladık. Bu rakamları da Türkçe gibi söylüyoruz. O halde ne diyeceğiz? üç yüz iki. üç neydi? trois. trois cents. trois cent deux. trois cent deux. trois cent deux. üç yüz iki. sekiz yüz yetmiş altı. sekiz yüz yedi. üç yüz, üç yüz soixante-seize. Soixante altmış, on altı ilave ediyoruz. Seize. üç yüz soixante-seize. Şimdi sıfırlı rakamlarda da biz zaten sıfır sekiz diyoruz. Onları da ödeyeceğiz. zero üç. zero üç. elli dört derken cinquante-quatre. Cinquante-quatre. Quel est le numéro de téléphone de ton père? C'est le trois cent deux üç yüz soixante-seize zéro huit cinquante-quatre. Telefon numaraları böyle söyleniyor. Egzersizler yapabilirsiniz. Kendi te- telefon numaralarınızı söylemeye çalışın. Bu rakamlar önemli gördüğünüz gibi. Şimdi bu çerçevede yine sayıları öğrendiğimize göre yaş sormayı öğrenelim. Bakınız bir insan bu telefon numarasıydı. Şimdi yaş soralım bakalım. Yine aynı şekilde quel âge, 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 quel âge, yaş demek. Quel âge as-tu, quel âge as-tu? Yani avoir fiili tabi, as-tu. Yani senin yaşın kaç anlamına geliyor. Yani kaç yaşındasın, kaç yaşın var anlamında. Quel âge as-tu, quel âge as-tu? Yaşın kaç? Ya da hatta şöyle de sorabilirsiniz. Est-ce que tu as quel âge? Est-ce que kalıbını kullanabilirsiniz. Burada biliyorsunuz e, fiille e, özne yer değiştirmişti. Böyle yapabiliyorduk. Fiili, avoir fiilini öne almıştık. Ama burada da est-ce que yaparsak cümleyi normal bir cümle yapıyoruz. Olumlu cümle yapıyoruz. Arkasından quel âge'ı ekleyebilirsiniz. Est-ce que tu as quel âge? Ve cevap verirken de j'ai vingt ans. J'ai vingt ans. O zaman yirmi ans. Bu e, yaş olarak da bunu söylüyoruz. J'ai vingt ans. Nasıl soruyoruz? Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? J'ai vingt ans. J'ai vingt ans. Şimdi yine babanın yaşını soralım. Quel âge a ton père? Quel âge a ton père? Bakınız şimdi yine burada babayı e, özneyi sonra kullandık. Fiili başta kullanarak yapabiliriz. Hatta daha çok kullanılan yapısı şöyledir. Quel âge ton père a-t-il? Yani a-t-il şeklinde ilave ediyorsunuz. Yani il olarak. Cümlenin sonunda bu şekilde de kullanabilirsiniz. Quel âge ton père a-t-il?
Quel âge a ton père? Quel âge ton père a-t-il? Ya da est-ce que ton père a quel âge? Est-ce que ton père a quel âge? Bu şekilde de sorabilirsiniz. O zaman cevap verirken il a soixante-dix ans. Il a soixante-dix ans. Soixante-dix ans. Bakın yine an. O zaman yetmiş oldu. Soixante-dix, soixante-dix ans. Dix şeklinde okunuyor soixante-dix ama liyezon yapacağımız zaman Z olarak çıkacak. Il a soixante-dix ans. Yaş sormalarda böyle herhangi bir şekilde sorabilirsiniz. Şimdi yine avoir fiiliyle yapılmış olan bazı cümlecikler var. Bakınız bazı fiiller, fiil gruplar oluşuyor. Örneğin şöyle söylerseniz bakınız. Avoir faim. Avoir faim. Bu acıkmak anlamına gelen bir fiil olur. Avoir faim. Acıktım demek için yine o zaman avoir'ı çekiyorsunuz. J'ai faim. J'ai faim. Acıktım. J'ai faim. Acıktım. Ya da acıktın mı diye sorarsanız est-ce que kalıbıyla soralım. Est-ce que tu as faim? Est-ce que tu as faim? Bir daha yapalım. J'ai faim. Est-ce que tu as faim? Avoir faim. Avoir faim. Ya da avoir soif. Avoir soif. Bu da susamak anlamına gelir. Bakın bunda da yine e, e, inversiyon yani ters yapalım. E, fiil önde kullanalım. As-tu soif? As-tu soif? Oui, j'ai soif. Oui, j'ai soif. As-tu soif? Oui, j'ai soif. Bu da mümkün. Avoir soif. As-tu soif? Oui, j'ai soif. Avoir ile yapılmış olan bir, e, bir başka fiil daha var. O da şöyle bakınız. Avoir peur de. Avoir peur de. Bu bir şeyden korkmak anlamına gelir. Yine burada da avoir'ı kullanıyoruz. Avoir peur de. Bir şeyden korkmak. Şimdi yine est-ce que kalıbıyla soralım. Est-ce que tu as peur de? Bakın buraya kadar geldik. Şimdi arkasından ismi koyacağız. Bundan sonra bir isim koyacağız. Neden korktuğumuzu veya korkmadığımızı söyleyeceğiz. Est-ce que tu as peur de chien? Est-ce que tu as peur de chien? Le chien. Le chien. Köpek demek biliyorsunuz. Ve bu yapıda zaten şey hiçbir zaman artikel kullanılmıyor. Est-ce que tu as peur de chien? Köpeklerden korkar mısın? Ya da korkuyor musun? Non. Pas du tout. Pas du tout. Hayır. Hiç de bile. Hiç de bile değil anlamına gelir. Pas du tout. Pas du tout. Bunu kullanabilirsiniz. Hiç de bile. Hiç de bile. Non. Pas du tout. Hiç de bile korkmuyorum anlamı çıkar. Est-ce que tu as peur de chien? Est-ce que tu as peur de chien? Non, pas du tout. Non, pas du tout.
Yine avoir fiiliyle yapılmış olan, kullanarak yapılan bir başka fiil grubumuz daha var. Avoir chaud. Avoir chaud. Bu da sıcaklamak anlamına gelir. Sıcak basmak. J'ai chaud. J'ai chaud. Sıcakladım. Sıcak bastı. C'est chaud ici. C'est chaud ici. Bakın burası sıcak. Burada da yine chaud aslında sıcak anlamında bir sıfattır. Bakınız burada yine être fiiliyle beraber kullanılması. J'ai chaud. J'ai chaud. C'est chaud ici. C'est chaud ici. Burası sıcak. Ya da üşümek derseniz avoir froid. Avoir froid. Bu da üşümek anlamına gelir. Yine o zaman e, sizli olarak soralım. Avez-vous froid? Avez-vous froid? Üşüdünüz mü? Anlamı çıkar. Avez-vous froid? Üşüdünüz mü? Oui, c'est froid ici. Oui, c'est froid ici. Evet, burası soğuk anlamı gelir buradan da. Avez-vous froid? Avez-vous froid? Oui, c'est froid ici. Oui, c'est froid ici. Burası soğuk anlamına geldi. Dolayısıyla avoir fiili çerçevesinde bu o yapıları da görmüş olduk. Şimdi önemli bir yapı daha var yine avoir kullanarak e, yapılan. Avoir besoin de. Avoir besoin de. Bu da bir şeye ihtiyacı olmak anlamındadır. Arkasına yine isim koyarsınız. Avoir besoin de. Bakınız, şöyle bir soru soralım. De quoi avez-vous besoin? De quoi avez-vous besoin? Şimdi de quoi nereden çıktı? Aslında e, neye ihtiyacınız var diye soruyor cümlede. Neye ihtiyacınız var? Biz ne e, sorusunu que ile öğrenmiştik. Que ne demekti? Que. Fakat bakınız burada bu yapıda bir de var. Şimdi bu de'yü kullanabilmemiz için ya o zaman neden korkuyorsun? Demek ki o zaman bir ne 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 anlamına gelen bir yapı konulacak. O zaman que koymamız lazım. Que, de que. Şimdi o zaman de ile beraber que'yu kullanamıyoruz. İşte de ile beraber ya diğer prepozisyonlarla beraber mutlaka o zaman onu que'yu quoi haline getiriyoruz. O halde bu e, que'nün prepozisyon ile kullanım hali olarak şimdilik öyle düşünelim. De quoi? De quoi avez-vous besoin? Neye ihtiyacınız var? De quoi avez-vous besoin? Neye ihtiyacınız var? Tabii o başa aldık onu. O zaman que o başta kullanılacağı için bu de'yü de başta kullanmış olduk. Kalıp böyle. De quoi avez-vous besoin? Neye ihtiyacınız var? J'ai besoin d'un livre. J'ai besoin d'un livre. Bir kitaba ihtiyacım var. J'ai besoin d'un livre. Ya da est-ce que tu as besoin de mon aide? Est-ce que tu as besoin de mon aide? Aide. Aide. Bu da yardım anlamına gelir. Yardım.
Est-ce que tu as besoin de? O zaman est-ce que ile sorduk. Senin ihtiyacın var mı? Est-ce que tu as besoin de mon aide? Benim yardımıma ihtiyacın var mı? Non, merci. Non, merci. Hayır, teşekkür ederim. Je n'ai pas besoin de ton aide. Je n'ai pas besoin de ton aide. Senin yardımına ihtiyacım yok. Non, merci. Je n'ai pas besoin de ton aide. Ya da şöyle sorabiliriz. As-tu, as-tu besoin d'argent? As-tu besoin d'argent? D'argent para demekti biliyorsunuz. Yine de çıktı. As-tu besoin d'argent? Paraya ihtiyacın var mı? Oui, j'ai besoin d'un peu d'argent. Oui, j'ai besoin d'un peu d'argent. Şimdi besoin de, un peu, un peu de biraz anlamına gelir. Un peu de, un peu de bir miktar belirleyicisi olarak kullanıldı. Dolayısıyla burada yine e, parası e, ismi arkasına ilave edildi. Oui, j'ai besoin d'un peu d'argent. Evet, biraz paraya ihtiyacım var. As-tu besoin d'argent? As-tu besoin d'argent? Oui, j'ai besoin d'un peu d'argent. Oui, j'ai besoin d'un peu d'argent. Avoir fiiliyle e, bazı örnekler yaptık. Şimdi de aile üyelerini bir tanımaya çalışalım. Bakınız burada e, Türkçeleri var. Onları okumayacağım. Bunları iki defa okuyacağım. Le père, le père. Biliyorsunuz böyle aksanlı e'ler vardır. Bu uzun okutur. Buna accent grave denir. Accent grave yani büyük aksan, uzatma. Le père, le père. La mère, la mère. Bakınız. La mère, le père, la mère. Le frère, le frère. La sœur, la sœur. Şimdi Fransızca'da bakınız bazı kelimelerde e, şu yapıyı e, göreceksiniz. Yani O ile E böyle bitişik gibi olur. Çok değişik bir e, harf yapısıdır. Ama bunu bakınız bu birka, birkaç tane kelimede vardır bu. E, bir, bir tanesi bu kız kardeş e, kelimesindedir. La sœur, la sœur. Le frère, la sœur. Le fils, le fils. Erkek çocuk, evin erkek çocuğu, oğlu. Oğul yani. La fille, la fille. Kız çocuk, evin kız çocuğu. Le grand-père, le grand-père. Büyük baba. Le grand-père. La grand-mère, la grand-mère. Büyük anne. Le grand-père, la grand-mère. L'oncle, l'oncle. La tante, la tante.
Le cousin. Le cousin. Aynı Türkçe gibi. Türkçe'de de kuzen diyoruz. Bunu kullanıyoruz. Le cousin. Fakat bu erkek kuzen. Eğer e, kız olursa la cousine, la cousine şeklinde okunur. Le cousin, la cousine. Le neveu, le neveu. Bu da erkek yeğen. La nièce, la nièce. Bu da kız yeğen anlamında. Ee, kelime haznemizi yavaş yavaş geliştirmeye çalışıyoruz. Bu video bu kadar.